Sıhhat ve afiyet dilekleriyle herkese merhaba. 15 Temmuz tırnak içerisinde Demokrasi ve Milli Birlik Günü'ne doğru gidiyoruz. Zaman yaklaşıyor. Muhtemelen yine büyük kutlamalar olacak. Biz de bu haftadan itibaren 15 Temmuz üzerine yazılmış bazı kitaplardan, yani 15 Temmuz literatürünün bazılarından sizlere bölümler aktarmaya çalışacağız inşallah. İlk kitabımız, bu hafta ele alacağımız ilk kitabımız Fatih Çıtlak Efendi'nin Küfür Fedaisi 15 Temmuz Kalkışmasına Mesnevi'den Bakış adlı kitabı. Fatih Çıtlak Efendi tarikat adabı görmüş, tekkeden geçmiş, tekke terbiyesi görmüş, kendi ifadesiyle 5 ayrı tarikattan hilafet almış bir insan olduğu için Muzaffer Özak Efendi, Sefer Efendi dediğimiz gibi herhalde ona da Fatih Çıtlak Efendi dememiz gerekir diye efendi tabirini kullanıyorum. Yani o alemde, tasavvufi dünyada bu tabirler kullanıldığı için ben de Fatih Çıtlak için Fatih Çıtlak Efendi tabirini kullanacağım. Fatih Çıtlak Efendi Mevlana'nın Mesnevi'sinden, Mesnevi'nin baş taraflarında geçen bir kıssayı, bir hikayeyi alıyor ve o hikaye üzerinden 15 Temmuz'u yorumlamıyor. Aslında 15 Temmuz'u alıp o hikayeye monte ediyor ve arkasından da diyor ki gördüğünüz gibi Hazreti Pir yani Mevlana nasıl ta bugünlere ışık tutacak şeyler anlatmış, sosyologlara taş çıkartacak tahliller, analizler yapmış. Mevlana'nın çağını aşan bir insan olduğunda şüphe yok. Zaten bugün bile dünyanın neresine gitseniz Mevlana'yı seven birçok insan bulursunuz. Sadece Müslümanlardan değil, Müslüman olmayanlardan da. Ben Brezilya tecrübemle ilgili bir şey söyleyeyim. Esin Çelebi hanımefendi gelmişti. Mesnevi'yi anlatıyor, Mevlana'yı, Sema'yı anlatıyordu. Ben Brezilya'da kaldığım yıllar içerisinde İslamiyet'le ilgili yapılan herhangi bir toplantıda o kadar elit Brezilyalı'nın bir araya geldiğini görmedim. Yani Brezilya'da bile Mevlana dendiğinde bugün yaklaşık 750 sene sonra onu sevip bir araya gelen insanlar var. Enteresan bir şey. Bu kıssada, Fatih Çıtlak Efendi'nin seçtiği bu kıssada bir vezir figürü var. Bu vezir sahtekar bir vezir, sızma, tırnak içerisinde sızma bir vezir. Bu vezir öldüğü zaman Hazreti Mevlana diyor ki, cenazesine gelenlerin içerisinde Türk'ünden, Kürdünden, Rumundan, Aceminden o kadar çok insan vardı ki diyor.
Çok benziyor aslında. Yani eğer bir benzetme yapacak olursak kime benziyor bu? Vezirin bu kadar farklı farklı milletlerden, bu kadar farklı farklı insanın cenazesinde toplanmış olması. Her neyse, buna sonradan geleceğiz. Gelelim Fatih Çıtlak Efendi'nin yaptığı benzetmelere. Buradaki hikayenin önce kısa bir özetini verelim. Hikaye şu. Yahudi bir hükümdar var. Bir yönetici. Bir tane yönetici var. Bu yönetici Hristiyanlara karşı çok mutasip. Yani insanların, yani aslında şöyle demeli, Yahudi dinine çok mutasip, Hristiyan olanları o yüzden hazmedemiyor ve öldürüyor. Bunun bir de veziri var. Bu vezir de hilekar mı hilekar, hilebaz, tilki gibi bir vezir. Vezir diyor ki efendim diyor bunlar böyle kırmakla bitmez, öldürmekle bitmez. Müsaade edin ben bu işle ilgili bir çözüm üreteyim diyor. Ve vezir kendisinin kulağını burnunu padişahın kesmesini istiyor. Kendisine çok zulmedilmesini istiyor. Sonra Hazreti İsa'nın inayetiyle bu zulümden kurtulmuş olarak, padişahın öldürmesinden kurtulmuş olarak Hristiyanların içine sızıp onlardan görünüp sonra onları birbirine düşürecek büyük bir plan yaptığını padişaha söylüyor. Padişahın da bu hoşuna gidiyor ve gerçekten de kulağını burnunu kesiyorlar. Bir insan kendi kulağını ve burnunu neden kestirir? Hatta sonunda bu planın sonunda vezirin kendisini öldürmesi de vardır ve vezir kendisini öldürür. Hikaye bu deyip geçecek miyiz? Yoksa Fatih Çıtlak Efendi'nin yorumlarına göre buna nasıl bir izah getiriyor? <clears throat> Ona bakacak mıyız derseniz ben Fatih Çıtlak Efendi'nin yorumlarına bakmayı tercih ettim. Fatih Çıtlak bunu nasıl yorumluyor dedim. Kitapta Fatih Efendi diyor ki bu diyor hasettendir diyor. Bir insana bunu yaptıracak şey hasettir. Kendi kulağını kestirttirecek, burnunu kestirttirecek ki inandırıcı olsun diye. Ve bu vezir gidiyor Hristiyanların içerisine sızıyor. Ondan sonra öyle güzel şeyler anlatıyor. Orada bir vaiz tırnak içerisinde geçiyor. Vaiz meselesi, vaazları o kadar tesirli oluyor ki sonra da tutuyor bu tesiri gördükten sonra halvete çekiliyor. İnsanlardan uzaklaşıyor. Halvet ayrı bir tesir meydana getiriyor. Ondan sonra tutuyor Hristiyanların 12 tane lideri varmış. Bu liderin hepsine ayrı ayrı mesajlar göndermeye başlıyor. Halvetin sonuna doğru bu liderleri teker teker yanına çağırıyor. Onlara tomar tomar yazılar veriyor. Yani burada da İncil'i tahrif ederek bunu yapıyor. Tomar tomar yazılar veriyor. Her birine diyor ki benden sonra yerime geçecek halife sensin. Eğer sana karşı çıkanlar olursa hiç acıma diyor.
Diğerlerinin hepsine bunun aynısını söylüyor. Ve kendisi öldüğü zaman insanlar işte mezarlarına akın ediyorlar, günlerce mezarında bekliyorlar. İşte Türk'ünden, Kürdünden, Aceminden, Rum'undan, Ermenisinden, Yahudisinden herkes o mezarda ağlıyor. Fakat sonuç ne oluyor? Sonuçta bu Hristiyan liderler birbirine öyle bir giriyorlar ki kellelerden dağlar, tepeler meydana geliyor. Ortalık tozdan, dumandan gözükmüyor. İşte Küfür Fedaisi adı verilen kitabın konu edindiği hikaye Mesnevi'den bu. Fatih Çıtlak Efendi bunu ne için anlatıyor? 15 Temmuz için anlatıyor. 15 Temmuz'un iki tarafı var. Birisi Tayyip Erdoğan ve Meleği, ikincisi Gülen Hareketi ve Fethullah Gülen Hoca. 15 Temmuz kalkışması başlar başlamaz zaten ilk saatlerde Binali Yıldırım bu küçük bir grubun kalkışmasıdır dedi. Tayyip Erdoğan doğrudan adresi gösterdi ve Gülen Hareketi dedi. Fethullah Gülen Hoca Efendi de bunu reddetti. Asla kabul etmiyoruz dedi. Uluslararası bir komisyon kurulsun. Yalanına bile razıyım. En ufak bir şüphe bulurlarsa kendi biletimi kendim alıp Türkiye'ye gidip teslim olacağım dedi. İki tarafın açıklamaları bunlar. Fatih Efendi ise küfrün fedaisi dediği zaman ne oluyor? Bu iki taraftan birisi küfrün fedaisi oluyor. Peki neresi küfrün fedaisi? İktidar cenahı mı? Hizmet cenahı mı? Küfrün fedaisi kim? İmalara, işaretlere, remizlere, alıntılara bakarsanız, göndermelere bakarsanız Fatih Çıtlak Efendi'ye göre adres net. Hizmet hareketi bunu yapıyor. Çünkü o kadar böyle tırnak içerisinde Diyanet raporuyla birebir örtüşen meseleler var ki adresin neresi olduğu belli. Ama sağ olsun mu diyelim bilmiyorum. İsim vermeyelim diyor, cilik cuğuluk yapmayalım diyor. Baştan böyle ikazlarla gidiyor. Herhangi bir isim telaffuz etmiyor. Dolayısıyla Fatih Çıtlak Efendi Mesnevi'den bir gömlek biçiyor ama bu gömlek gelin görün ki kime uyuyor? Şimdi buna bakacağız. Bu gömlek hangi bedene cuk diye tabiri caizse oturuyor. O yüzden bu videonun başlığını Fatih Efendi Mevlana ajan mıydı diye koyduk. Bu anlatacaklarımızın sonunda Fatih Efendi'ye soracağız. Fatih Efendi Mevlana ajan mıydı diye. Neden? Çünkü Fatih Efendi diyor ki Mevlana diyor bu Mesnevi'yi yazarken, benzer eserlerini, beyitlerini yazarken Moğol istilası vardı diyor. Ortalık fokur fokur kaynıyordu. Hani tasavvufla ne uğraşıyorsunuz? Bakın başka şeyler yapmak lazım. Devir çok kötü diyenlere söylüyor bunu. Bu iş o kadar basit değildir diyor. Bakın Mevlana da o devirde böyle yaptı. Kötü mü yapmış şimdi diye önümüze Mevlana örneğini koyuyor. Fatih Efendi şöyle bir manevi halini de anlatıyor. Diyor ki Ben diyor Allah nasip etti Pendik'te en uzun süren Mesnevi derslerini yapıyorum ve en kalabalık kitle tarafından takip ediliyor. Sonra bu işin sırrı olabilecek bir şey anlatıyor. Diyor ki bazı beyitlerin diyor tam açılmadığını fark ediyorum. Bir türlü içine giremiyorum. Sırrı faş olmuyor. Hemen bir bilet alıyorum. Konya'ya gidiyorum. Hazreti Pir'in türbesine giriyorum. Onun huzurunda artık nasıl yapıyor, ne ediyor? Orada diyor beyitler bana açılıveriyor ve geliyorum diyor. Ne diyelim, Allah mübarek etsin. Cenab-ı Hak maneviyatlarını artırsın. Böyle şeylerin yaşananından daha ötesini Cenab-ı Hak açsın ki gerçekten de kitabın sonunda dediği gibi hakkı hak olarak görüp ittiba etmeyi, batılı batıl olarak görüp ondan da sakınmayı Cenab-ı Hak belki o yolla müyesser eyler. Gelelim şimdi bu anlatımlardan sonra meselenin özüne. Fatih Efendi diyor ki Mevlana'nın yaşadığı zaman Moğol istilası vardı, ortalık kaynıyordu, her yer kan gölüydü ve Mevlana da işte o devirde Mesnevi'yi yazdı diyor. Şimdi diyor 15 Temmuz dönem birbirine çok benziyor, zaman birbirine çok benziyor. Dolayısıyla bu 15 Temmuz'a küfür fedaisini Mesnevi'den alıp getiriyor ve koyuyor. Şimdi o zaman biz de zamanları kıyaslayalım. Biliyorsunuz o dönemde Moğollar doğudan kalkmış batıya doğru istila ederek geliyor. Yani bu dünyaya bir hükümdar yeter mantığıyla dünyada bir düzen kurmak, ama bu da İlhanlı düzeni. Yani Moğolların düzenini kurmak üzere doğudan istila ede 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 geliyorlar. Mevlana'nın babası ve Mevlana o zaman küçük, o devirde Moğol istilasından kaçarak Anadolu'ya doğru geliyorlar. Şimdi ne oluyor? Şimdi batıdan doğuya doğru bir dünya düzeni kuruluyor. Amerika, Avrupa, Büyük Orta Doğu projesi, önümüzde herkesin söylediği bir Amerika-Çin savaşı ya da bir NATO-Çin savaşı. Yani batıdan doğuya doğru bu sefer de dünyaya yeniden bir nizam ve düzen verme hareketi gelişiyor. Şimdi biz artık geçen geçti, günümüzden devam edelim. Tanımlar kısmına iki tane link bırakıyorum. Bu iki linkten bir tanesi Merkez Parti Genel Başkanı Abdurrahim Karslı'nın AKP bir proje partisi miydi açıklaması. İkincisi ise Merkez Partisi Genel Başkanı'nın gördüğü açının başka bir tarafını ifade eden Erol Mütercimler'in Müncü İnci'nin evinde aynı mevzuyla ilgili yaşadıkları öteki kesitin linkini de bırakıyorum. Bu ikisini beraber dinlemekte ve üzerinde iyi düşünmekte fayda var.
Merkez Parti Genel Başkanı Abdurrahim Karslı'nın anlatımında Abdurrahman Dilipak'ın ne kadar merkezi bir rol oynadığını da göreceksiniz. Proje diyor, yaptık diyor, teklif ettik diyor, şununla konuştuk diyor, cemaate de gittik diyor. Mesela bunların hepsini söylüyor. Abdurrahim Karslı'nın kendisine de gelmişler. Abdurrahim Karslı bu teklifi kabul etmemiş. Erbakan'a önce götürmüşler. Erbakan da bu teklifi kabul etmemiş. Cemaate de gitmişler, mevzu orada kalıyor. Cemaat kabul etmiş mi etmemiş mi bunun bir cevabı yok. Ama olup bitene özellikle Erol Mütercimlerin anlattığı kısma iyi dikkat ederek, oradaki Tuğrul Türkeş ve beraberindekilere iyi dikkat ederek bakarsanız bugün neler olduğunu, neden olduğunu, o projenin hangi safhada işleyip işlemediğini, nerede tıkanıp nerede tökezlediğini de Allahu alem iyi düşünenler görme fırsatı bulabilirler. Abdurrahim Karslı diyor ki orada, Abdullah Gül ve Recep Tayyip Erdoğan'a getirilen teklif 3 şey içeriyordu. 3 şey istiyorlar, 3 şey de taahhüt ediyorlardı. İstedikleri 3 şey şu idi. 1. İsrail'in güvenliği ve önünün açılmasına yardım edeceksiniz. 2. Orta Doğu'da sınırların değişmesine yardım edeceksiniz. Sonra bu Büyük Orta Doğu, sonra genişletilmiş Orta Doğu oldu malum. Üçüncüsü de İslam'ın reformunda bize yardım edeceksiniz. Bu üç teklifi yapıyorlar. Eğer bunları kabul ederseniz 1. Sizi iktidara taşırız. 2. İktidarda sizi engellemeye kalkışanlara operasyon yapar, önünüzden çekeriz. Üçüncüsü de finans desteği sağlarız. Üç şey istemişler, üç şey taahhüt etmişler. Şimdi herkes düşünsün. AK Parti her sıkıştığında bir şekilde para geliyor mu, gelmiyor mu? Herkes otursun bunları bir düşünsün. Yani burada bir, AK Parti'nin bir proje partisi olduğunu, Abdurrahman Dilipak'ın bu anlatımlarda merkezi bir rolü var. Abdurrahman Dilipak daha sonra ne diyor? Bakın meselenin o kadar içinde ve o kadar kendinden emin konuşuyor ki aşağıya onun linkini de bırakıyorum. Aksaray denilen bu Erdoğan'ın yaptırdığı saray, hani imar açısından filan kanunlara ters olduğu için de kaçak saray olarak adı çıktı biliyorsunuz. Bu sarayın yapılmasına neden bu kadar karşı çıkıyorlar meselesine Abdurrahman Dilipak diyor ki, orası diyor hilafetin merkezi olacak diyor. Bütün Müslüman cemaatlerin, dünyanın her tarafındaki Müslüman toplulukların orada bir tane temsilcisi bulunacak diyor. O yüzden bu meseleye çok kızıyorlar. Yani hilafet ilan edilecek, bütün Müslümanlar oraya bağlılıklarını bildirecekler, orada çalışma ofisleri olacak. Bütün Müslümanlar bir merkezden kontrol edilecek. Bunu söyleyen Abdurrahman Dilipak.
Şimdi gidelim Abdurrahman Dilipak'ın bir önceki anlattığına. Geldiler bir projeyle. Kim geldi? Gelenlerin ismi şöyle veriliyor: Amerika, İngiltere, İsrail. Bu projeyi hiç bilmeseydik nasıl konuşulurdu? Bir küresel sermaye var. Yeni adıyla, meşhur adıyla Türkiye'de böyle çok konuşuluyor. Londra bankerleri. İkinci olarak da siyasi ve askeri güç olarak Amerika var. Erdoğan İngiltere'ye başı sıkıştıkça gidiyor mu? Gidiyor. Amerika ile ilişkiler Büyük Orta Doğu Projesi nereden yürüyor? Baktığımız zaman küresel sermaye, askeri ve siyasi güçle yani bu ittifak sağlanmış oluyor. Bir de Erdoğan'da olan başka hiç kimsede olmayan bir şey var. Yahudilerin cesaret madalyası Yahudi olmayan bir tek kişiye verildi. O da Erdoğan. Sonra bir şeyler oldu biliyorsunuz. Geri istediler, Erdoğan o madalyayı vermedi. Sonra Amerika'ya gitti, Yahudi temsilcileriyle görüştü. Artık o talep iade, iade etmeme meselesi de bitti. Bunlar aşağıda linkleri olan birinci elden isteyenin dinleyebileceği meseleler. Böyle bir Erdoğan meselesi var. Diğer taraftan bakalım şimdi. Hani dünyaya düzen vermek isteyen küresel sermaye, askeri ve siyasi güç var. Bunlar Orta Doğu'da sınırları değiştirmek istiyorlar. Bunun için de İslamcı bir iktidara Türkiye'de ihtiyaçları oluyor. Erdoğan ve Abdullah Gül bu projeyi kabul ediyor. Erdoğan çıkıp biz Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanıyız. Diyarbakır'ı burada bir yıldız olarak düşünüyorum diyor. Ve Orta Doğu'da, Kuzey Afrika'da Türkiye'nin askeri ve siyasi olarak aldığı rolleri de hepimiz biliyoruz. Şimdi bu işin bir tarafı. Diğer tarafına gelelim. Mevlana tarafına gelelim. Yine Moğollar zamanına gidelim. Moğollar istila ederek geliyor. Mevlana ve babası, küçük Mevlana ve babası o zaman Moğol istilasından kaçarak Anadolu'ya doğru geliyorlar. Şam'a filan uğruyorlar. Sonra Konya'ya geliyorlar. Mevlana da orada. O dönemde Mevlana ile ilgili de bir şayia çıkıyor. Bu Moğol ajanı diye. Fatih Efendi'nin tercih ettiği ismi seçerek söyleyecek olursak neden tercih ettiği diyorum. Çünkü rahmetli Şefik Can'ın Mesnevi tercümesinde o hikayenin adı taassup yüzünden Hristiyanları öldüren padişahın hikayesi. İşte taassup yüzünden Hristiyanları öldüren padişahın hikayesini küfrün fedaisi haline getirip kitap yapıyor Fatih Efendi. Şimdi eğer biz bu ismi alacak olursak küfrün fedaisi, o gün küfür olarak Müslüman olmayan İslam diyarlarını talan ederek gelen Moğollar var. Mevlana'ya da Moğol ajanı diyorlar. Yani Aynen kitabın ismiyle söyleyecek olursak Mevlana'ya küfrün fedaisi diyorlar. Neden böyle söylüyorlar? Çünkü Mevlana o devirde Moğolların aleyhine konuşmaları çok tasvip etmiyor ve konuşturmuyor. Söylence o ki Selçuklu Sarayı'ndaki Moğol taraftarı bürokratları da destekliyor. Ve Moğolların Anadolu'ya göndermiş olduğu casuslara da yardımcı oluyor. Bunlar çeşitli tarihi bilgiler, doğru olabilir, yanlış olabilir. Ama sonuç itibariyle bu yüzden dolayı Mevlana'ya ne diyorlar? Moğol ajanı diyorlar. Diğer taraftan Mevlana bunları yapmış mıdır? Ya da günümüzde olduğu gibi mesele Mevlana devletler arası meselelere müdahil olmak istememiş, kendi manevi nüfuzunu kullanmak isteyenlere bunu kullandırtmak istememiş, benim meselem Allah'ın yarattığı her insanın kalbine ulaşmaktır diye düşünmüş ve ona göre bir yol izlemişse eğer, bunu nasıl söyleyebiliyoruz? Şundan dolayı söylüyoruz. Çünkü Mevlana yine rivayet o ki, siz Moğollara baktığınız zaman bugünün kafirlerini görüyorsunuz, bense geleceğin Müslümanlarını görüyorum diyor. Mevlana'nın böyle bir perspektifi var. Siz bugünün kafirlerini görüyorsunuz, ben geleceğin Müslümanlarını görüyorum. Neden böyle söylüyor? Çünkü Moğollar gittikleri yerlerde din adamlarına müsamaha gösterirlermiş. Dini yaşantılara çok müdahale etmezlermiş, hatta ilgi duyarlarmış. Böyle yeni bir dini kabule de açık dururlarmış. Mevlana bunu görüyor. Bu hikayeyi de Mevlana ile ilgili bu meseleyi de genişçe okuyacağınız tarihle ilgili bir sitenin linkini yine tanımlar kısmına bakıyorum. Bütün bu detayları görürsünüz. Sonrasında ne oluyor? Sonrasında Mevlana Divanı Kebir'inde şöyle bir beyit yazıyor. Moğollardan korkuyorsanız Allah'ı tanımıyorsunuz demektir. Siz onlara baktığınızda kafirleri görüyorsunuz, ben ise geleceğin müminlerini görüyorum. Aradan çok değil, 20-30 sene geçmiş. 20-30 sene geçtikten sonra İlhanlı hükümdarı Gazan Han Müslüman olmuş. Daha sonra Altın Ordu Devleti olarak bildiğimiz kuzeydeki Berke Han da Müslüman olmuş ve Altın Ordu Devleti de bir Müslüman devleti olmuş. Ve yine derler ki Gazan Han giymiş olduğu kaftanın üzerine altın sırma tellerle Mevlana'nın bu beytini işlettirmiş. Şimdi Mevlana'nın böyle bir tavrı var ve o tavırdan dolayı o günün insanları Mevlana'ya Moğol ajanı demişler. Şimdi bugün de bir süreç yaşıyoruz. Bu süreç yeni bir dünya düzenini öngörüyor ve Orta Doğu'da sınırların değişmesini öngörüyor. Ve burada da Tayyip Erdoğan ve hükümeti eş başkanlık görevini almış götürüyorlar. Ve Dilipak'ın bu sürece başından beri dahil olduğu anlaşılan Dilipak'ın ifadesine göre bu işin içinde hilafet de var. Hilafet üzerinden bütün Müslümanların Ankara'daki sarayda temsilcilikler bulundurup oradan dini işlerinin idaresi. Şimdi İslam'ın reformu maddesini burada tekrar hatırlatalım ve Fatih Çıtlak Efendi'ye soralım. Diyelim ki Fatih Efendi, eğer o fedai dediğin kişi İsrail, Amerika ve Yahudilerin ortak konsorsiyumuna evet demiş. Onlardan gelecek finans yardımı, rakiplerinin bertaraf edilmesi karşılığında iktidara gelme ve iktidarda kalmayı ve bu iktidarda kaldığı süre içerisinde Orta Doğu'da sınırların değişme hizmetini, İslam'ın reformu ki İslam'ın güncellenmesi dedi Erdoğan. Bunu da tekrar hatırlatıyorum. Üstlendiyse, bunu yapabilmek için hilafete ihtiyaç varsa, bu hilafetin de önündeki engeller kaldırılır ve o hilafet de ilan edilirse, bu hilafet ve bu İslam'ın reformu ona 3 madde teklif edip 3 maddede yardımcı olacaklarını söyleyenlerin kontrolünde olmayacak mıdır? Öyleyse Fatih Efendi, Mevlana Moğol ajanıysa Fethullah Gülen ve hareketi de bugün ajandır. Yok, Berke Han'ın, Gazan Han'ın Müslüman olacağını gören ve siyasi biat zorlamalarına direnen, dolayısıyla dinler arası, kültürler arası, medeniyetler arası diyaloglarla dünyanın her yerindeki bütün kültürlerden insanlara ulaşmaya çalışan bir ufuktan bakıyorsa eğer, o zaman küfrün fedaisi kim olur? Fatih Efendi diyor ki bakmayın siz her milletten seveni olduğuna. Bunların hepsi göndermeler ve imalar. Evet Fatih Efendi, sorumuzla tekrar bitiriyoruz. Mevlana Moğol ajanı mıydı? Bize göre haşa ve kella. Yeni bir videoda buluşuncaya kadar hepinize sıhhat ve afiyet dolu bir hafta diliyorum.